Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Oğuzhan Koç güzel bir konser verdi ve nişanlısı Demet Özdemir onu tüm hayranlıkla izledi. Evet arkadaşlar, 28 Ağustos'ta düğün tarihleri belli olan çiftimizin en mutlu ve en güzel anlarından en güzel kareleri, en özel görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.